Merhaba arkadaşlar. Biliyorum sıkıntılı bir durum. Biliyorum şu anda herkesin eli tetikte. Satsam mı, alsam mı? Ya yedek akçem var, alayım mı diye düşünen de var. Sayın Özgür Bey görevden alınmış. Özgür Özel değil. Bakın o dava sonucu olarak işte CHP kurultayı iptal edilmiş. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde ayın 11'inde İmamoğlu davası vardı. Ayın 15'inde işte kurultay davası var. Siyasi açıklamalar, siyasi söylemlerle borsamız düşebilir. Yani şu an bizim dikkatli olmamız lazım. Şu an bizim eğer uzun vadeciysek zaten sıkıntıya girmeyip beklememiz lazım. Yedek akçemiz varsa eğer uzun vade biriktireceksek bu bir fırsattır. Borsamız %3,5-4 eksilere geldi. Şu an medar iftarımız dediğimiz şirketlerde eksi 5'leri, eksi 4'leri görüyoruz. Bu şirketler battı mı? Bu şirketlerde üretim durdu mu? Halen baca tutuyor. Halen satışlar devam ediyor. Halen sıkıntısız bir şekilde istihdam devam ediyor. Üretim devam ediyor. Siyasi açıklamalar, siyasi söylemler bugüne kadar hep sıkıntı yarattı, yaratmadı mı? Yine yaratmaya devam edecek. Ama şu an eğer vademiz uzunsa, eğer biz şirketlerimize güveniyorsak bunu bir fırsat bilebiliriz. Yedek akçemiz varsa alım yaparız, biriktireceksek biriktiririz. Ah bazıları diyebilir ya keşke maaşımın yattığı gün böyle olsaydı diyebilir. Böyle diyen konuşanlar da olabilir. Şu anki durum CHP'de İstanbul İl Başkanı'nın görevden alınması, işte o kurultayın iptal edilmesi. Özgür Özel değil. Bakın bu konuda karışıklık da olabilir. Özgür Özel'de bir sıkıntı yok. Ama önümüzdeki ayın 11'inde işte hem faiz indirim kararı var, hem İmamoğlu davası var, hem de ayın 15'inde de CHP kurultay davası var. Siyasi sıkıntılar hep olacak. Ülkemizde hep oldu. Bunlar hep olmaya devam edecek. Sakin olalım, sakin olalım. Psikolojimizi sağlam tutalım. Uzun vadeciysek sıkıntı yok arkadaşlar. Dikkat edin. Sakin, sakin.